Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugünkü rehberimizde sizlere Xaku karakteri hakkında ufak bilgiler vereceğim. Karakterimizin ana kalıbını arkadaşlar Heart of Deimos quest'inden alıyoruz. Geriye kalan sistem, nöroptik ve gövdeyi de Deimos'taki anneden aldığımız görevlerle elde ediyoruz. Burası okey. Hemen yeteneklere geçmek istiyorum. Videoyu uzatmayalım. Birinci yetenek sizlere ekstra hasar veriyor arkadaşlar. Bu yeteneği kullanın. İkinci yetenek ise kısaca düşmanların ellerindeki silahları alıyor. Eğer silahlar yoksa ufak ruhlar çağırıyor arkadaşlar. Bu otomatik saldıran bir yetenek. Üçüncü yeteneğimiz ise siz ister düşmanı kendi tarafınıza geçirin, isterseniz onların zırhını azaltın, dirençlerini azaltın arkadaşlar. Öyle bir yeteneği var ve çok fazla hasar almasını sağlıyor düşmanlarımızın. Dördüncü yetenekte zaman durduran bir hikayesi var. Siz dördüncü yeteneği aktif ettiğinizde geriye kalan şu üç yeteneği görüyorsunuz ya, bunların hepsini zaman duruyor arkadaşlar. Tek yapmanız gereken dördüncü skill'i kaçırmadan oynamak. Yani dördüncü skill 0 oldu. Birinci skill 19, 18 diye saymaya başladı. Aman gidiyor dediniz. Basın abicim 4'e. Ne oluyor? Skill'ler yeniden donuyor arkadaşlar. Dördüncü skill saymaya başlıyor. 43, 42 diye ve rahatlıyorsunuz. Sizin yerinize otomatik olarak silahlarınız ateş etmeye devam ediyor. Hemen karakterin kullanımına geçelim. Burası da çok güzel. 20 adet 185 seviye Grineer'ı çıkartıyoruz. Bakın yanlarına geldim. Şimdi bizim kurbanımız bu olacak. Şöyle bir şey yapacağım. Birinci skill'i aktif ediyorum. Bakın üçüncü skill'e dokunursanız böyle değişiyor. Biz bu kurt kafasını kullanacağız. Yani gaze. Gaze'ye basılı tutuyorum. Bakın 19 saniye sayıyor. 2'ye bir kere dokunuyorum ve ultiye basıyorum arkadaşlar. Bakın nasıl vuruyor. Gördünüz mü? 25k hasar veriyoruz. Otomatik veriyor. Ben bir şey yapmıyorum. Böyle geziyorum arkadaşlar. 4'ü kapatırsam bakın birinci skill ve ikinci skill saymaya başladı. Kurt kafası da saymaya başladı geri geri. Ama 4'e basarsam kurtardık arkadaşlar. Skill'lerimiz yeniden ne yapıyor? Olduğu yerden devam ediyor. Yeniden çıkartalım. Evet. İndirdik düşmanı. Yeniden 20 adet düşman çıkardım. Skill'lerim de bir kapansın. Evet. 4, 3, 2, 1. Silahların kaybolmasını bekliyorum. Kayboldular arkadaşlar. Bakın yine buradan günah keçimizi bulduk. 3'ü basılı tuttum. Buradakilerin silahlarını çarptım ve ultiye bastım.
Geziyorum arkadaşlar. Sadece geziyorum bakın. Silahlar benim yerime ateş ediyor. 185 seviyelere böyle 10 level gibi vuruyorlar. Gördünüz mü? Bu karakterin kullanımı böyle hoş. Kendisi de gayet cılız bir karakter. Öyle göründüğüne bakmayın arkadaşlar. Karşınıza çıktığında yaratıkları sanki dalga geçiyormuş gibi kesebilirsiniz. Tek yapmanız gereken hoplayıp zıplamak arkadaşlar. Ben bir kere daha sizlere göstereyim. Hiçbir şike olmadığını anlayın. Birinci skill'e basıyoruz. Buradaki günah keçimizi yakalıyoruz arkadaşlar. Sonra silahları çarpıyorum 2'ye basarak ve ultiye basıyorum. Bakın arkadaşlar. Şuraya çıkayım da her zamanki gibi görün. Bakın yürüyorum. Kayabilirim. Zıplayabilirim. Derken zaten öldürmüş. Bu kadar verimli bir karakter. Bu kadar güçlü bir karakter. Umarım arkadaşlar eğlenmişsinizdir. Güzel bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Twitch üzerindeki güncel yayınlarımı da sizleri bekliyorum. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sakucum, bir şey unutmadım mı? Hadi bakayım, el sallamadan olur mu? Görüşürüz arkadaşlar. Saku'nun kusuruna bakmayın. Seviyorum sizi.